Şimdi biz bir büyük işgal yaptık İstanbul Üniversitesi'nde, merkez binada. İşgali sonlandırıp dışarı çıkacağız. Deniz dedi ki işgali sonlandırıyoruz. Ekrem Şerif Egeli rektör, Ekrem Şerif Egeli'nin masasına vurdu, cammam da kırıldı. Adam tamam tamam bütün isteklerinizi kabul ediyorum dedi. Dışarı çıkacağız, dışarıda furukolar, toplum polisleri dizilmiş. Çıkacağız, alayımızı kapacaklar. O zaman kapıda bekleyen bir tane nöbetçi asker bulduk. Daha doğrusu valiye telefon edildi. Vali, o zaman da telefon bir tek, ha şunu söyleyeyim, bizim dönemimizde yasal olarak her üniversitede öğrenci birliği temsilcisi binası vardı. Orada telefon vardı. Bir albay geldi. Deniz albaya dedi ki size teslim oluruz dedi. Polis olmayız. Albay dedi ki tamam evladım dedi. Çekin dedi polise. Polis çekildi. Askerlere dedi ki dizilin buraya. Biz dışarıya çıktık, asker vardı. Asker çıktık ama yani 10.000 kişi filanız. Bir baktık ileride Çemberlitaş'ın orada polis şeyi kurmuş. Deniz ne yaptı biliyor musunuz? Dedi ki herkes onarlı kol kola girsin dedi. Polise arkanızı dönün dedi. Geri geri gidin dedi. 10.000 kişinin geri geri gittiğini düşünebiliyor musunuz? Biz polisi yardık. Yani polise dönüp vurmadık. Polisi yardık. Ondan sonra yarınca polisi biz Sultanahmet Meydanı'na çıkıp dağıldık. Bir baktım sivil bir adam geldi. Dedi ki Deniz Gezmiş sensin değil mi dedi. Evet. Ulan nereden buldunuz dedi bu usulü. Ne oldu dedi ya. Lan dedi vursak vuramıyoruz. Arkası dönük adam. Dövsek dövemiyoruz. Koparsak koparamıyoruz. Arkadaşlar yeni mücadele yöntemleri yapmazsanız, yaratmazsanız olmaz bu mücadele.